Bugün de gelmedi mi?
Hayır müdür bey.
Tuhaf şey, karısı mı hasta?
Hayır, karısını o gün hastaneden taburcu etmişler.
Demek iki kişilik dünya turunun ne kadar olduğunu soruyorsunuz.
Evet.
kırk beş bin Türk lirası, yani üç bin dolar. Bu ücrete otel ve yemek ücretleri dahil değildir.
Dikkat, kan aranıyor. Sayın dinleyicilerimiz, kanamalı bir hasta için A grubu R H negatif kana çok acele ihtiyaç vardır. Kan vereceklerin ilk yardım hastanesine müracaatları ehemmiyetle rica olunur.
Gül Hanım! Nasılsınız?
Teşekkür ederim. E, radyodaki anonsunuzu duydum. Aynı gruptanım, kan vermek istiyorum.
<laughs> Gelin benden. İzne çıkmadan sizi başhekime götüreyim. <laughs> Buyurun. Doktor bey, müsaade ederseniz izne çıkıyorum.
Tabii, güle güle. İlginize çok teşekkürler Gül Hanım. Daha yeni kan verdiğiniz için maalesef bugünkü müracaatınız kabul edilmeyecektir.
Eh, ne yapalım? Bir daha sefere. O insanlara faydalı olmam öylesine mutlu etmişti ki beni. Korkarım radyoda ne zaman kan istense beni karşınızda bulacaksınız. <laughs> İyi günler efendim.
İyi günler.
Haydi. Bir iki, bir iki, hadi ablacığım hadi bir iki, bir iki. Haydi gidiyor, gidiyor, buyurun buyurun. Tamam.
Vah zavallı kadın, demek hiçbir şey bilmiyor.
Bilse kan vermeye gelir miydi hiç? Hemşirelik hayatımın en üzücü olayı bu. Hele kocasını bir görseydin. Karısının kan kanseri olduğunu öğrendiği zaman mahvoldu. Yıkıldı adamcağız. Sanki birdenbire ihtiyarladı. Zavallı Gül. Üstelik de bir melek kadar merhametli.
Bir dakika durur musunuz şoför bey?